Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Bircan. Bir Yazilim Hocasi.com görsel eğitiminde daha yine birlikteyiz. SQL Server 2008 R2 Transact SQL Programlama görsel eğitim serimizin ikinci bölümünün 18. videosunu izlemektesiniz. Ve bu videomuzda sizlerle CLOB nedir, BLOB nedir, SQL Server 2000 ile kullanılan büyük veri tipleri, yine SQL Server 2005 ile yeni gelen büyük veri tipleri üzerinde biraz duracağız. Öncelikle CLOB nedir, buna bakalım isterseniz. CLOB'un İngilizce açılımı Character Large Object'tir. Yani büyük karakter nesnesi. Nedir bunlar diye merak edecek olursanız yine uygulama yaparken daha rahat anlayacağınızı umuyorum ama çok daha büyük karaktersel içeriği tutan veri tipleri diyebiliriz. Peki BLOB nedir? Binary Large Object. Bu da büyük binary nesnesi. Yani bu bir JPEG dosyası olabilir, farklı bir dosya olabilir ya da bir MP3 dosyası olabilir. Binary çevrilerekten saklanabilecek olan veri türlerini içeriyor bu da. Şimdi isterseniz SSMS'e, yani SQL Server Management Studio'muza dönüp Management Studio üzerinde uygulamalı olaraktan anlatıma devam edelim. Öncelikle slaytımızı bir minimize edelim. Evet. Ne demiştik? Şuraya konu başlığımızda yazarak devam edelim. CLOBs ve BLOBs. Hop şöyle. Neydi? Large Value Types. Yani büyük veri tipleri. İngilizcesini de özellikle yazıyorum çünkü birçok yabancı kaynakta karşılaşacaksınız bu iş için araştırma yaparken. Bu kelimeleri de hiç olmazsa öğrenmiş olacaksınız böylelikle. Gördüğünüz zaman yabancılık çekmezsiniz. Bir göz aşinalığı olur arkadaşlar. Evet, SQL Server 2005 dedik. Beraberinde 2-3 tane diye yazacağım. Niçin böyle yazdığımı da biraz sonra açıklayacağım. 2-3 yeni büyük veri tipi getirdi diyelim. 2-3 tane yeni büyük veri tipi getirdiğimize göre tabii ki bunun eskileri de varmış demek ki. SQL Server 2000 ile birlikte de kullandığımız veri tipleri vardı. Biraz sonra onları da yazacağım yine. Neydi? Bu 2-3 dediğimiz şey neydi? Binary. Şurada yanlış yazdık. Binary ve Text arkadaşlar. Hatta buna text demeyelim. Büyük text diyelim. Büyük text ya da large text yazsak biraz daha. Evet. Şöyle devam edelim madem. Neydi bunlar? Blob dedik ya da blobs. O S harfi sadece İngilizcenin ekinden gelen bir harf olduğu için fazla üzerinde durmuyorum. Binary large object. Gözümüzün önünde dursun bu da. Large object. Binary large object neydi? Database'deki dosyalar. Yani veri tabanındaki dosyalarımızı saklamak için. Ne olabiliyordu bu? İşte MP3 olabiliyordu, bir JPEG olabiliyordu vesaire vesaire. Devam edelim biz. Ve CLOB vardı. CLOB ise character large object dedik gene. Baş harfini madem onun büyük yazdık, bununkini de büyük yazalım. Bunların da neler olduğunu söyledik. İşte büyük text içerikli veri tipleri bunlardan. Eskiden dedik ki eski diyelim şöyle, hatta SQL 2000'de large object veri tiplerimiz vardı. Bunlar neydi arkadaşlar? Ntext'ti, Unicode olan versiyonu. Başka ne vardı? Image vardı. Resimleri saklıyorduk ve başka ne vardı? Text vardı. Bu da Unicode olmayan text'i saklıyordu. Peki yenilerde ne var? Yeni yani hangi SQL Server versiyonu? O da SQL Server 2005. Şuna da 200 yazmışız. 2000 diyelim. Evet. SQL Server 2005 bunlar ne geldi yeni? Nvarchar, hatta nvarchar diye okumak daha doğru olacak. Nvarchar max. Nvarchar max. Başka ne geldi yeni? Var binary max. Başka ne vardı? Ve varchar max. Evet. Bunların arasında tabii ki farklılıklar var. Burada da Nvarchar dediğimiz zaman Unicode, varchar dediğimiz zaman Unicode olmayan karakterleri saklayabileceğini belirtmiş oluyoruz. Var binary'de de binary'e dönüştürerek sakladığı veri tipleri. SQL 2000'de ne var bunlara karşılık? Text var, ntext var ve image var. Arkadaşlar burada şurada biraz önce dedik yani 2-3 tane dedim. Niçin 2-3 tane dediğim de birazdan açıklayacağım diye. 2-3 tane dememin sebebi bu zaten. Hani nihayetinde ne var? Bizde bir text var. Text olanlar var. Bir de large text olanlar var ve binary olanlar var. Şimdi baktığım zaman SQL 2000'de text içerikli olan text var, ntext var. Arasındaki fark ne? Unicode olması birisinin, birisinin Unicode değerleri saklamaması. Peki aynı şekilde nvarchar var ve varchar max var. İkisinin arasında ne fark var? Birisi nvarchar Unicode değerler de saklayabilirken varchar max Unicode değerleri saklayamıyor. Onun için 2-3 tane dedim. Çelişki olduğundan dolayı hani 3 tane veri tipi var ama aslında kategorize ettiğin zaman birisi sadece textleri saklarken bir tanesi de sadece hani binary olanları saklıyor. Bundan dolayı 2-3 tane yazdım. Evet, isterseniz örneklerle devam edelim. Declare diyelim. At string diyorum. İsmini string koyalım. Ve varchar parantez içerisinde de max deyip böyle bir değişkenimiz olsun. Evet, bunu da değerine ne diyelim? Büyük bir değer. Büyük bir değerdir diyelim. Bu hatta büyük bir değerdir diyelim. Temsili olarak daha büyük bir değer olduğunu da düşünebilirsiniz. Şimdi bakın arkadaşlar, bu yaptığım ben aslında text ile yapamazdım. Text nihayetinde özel bir veri tipi ve bu şekilde deklare edemiyorum ben onu. Select diyorum. Şimdi göreceksiniz string. Çalıştıralım bir. Gördüğünüz gibi sonucu bana döndürüyor. Peki bu ne kadar yer kaplıyor? Yani şimdi max dedik ama ne kadar yer kaplayacak? Hemen isterseniz bir de ona bakalım. Biraz daha şöyle bunu özelleştirelim, değiştirelim. Neydi? Ne kadar yer kapladığını data length'le öğreniyorduk. Açtık parantezimizi. Şöyle at string dedik. İçerisine koyalım. Ve tekrar çalıştırdık. Gördüğünüz gibi 18 değerini döndürdü. Max dedim ama 18 değeri. Neden? Çünkü 18 karakterim var. Boşlukları da sayarsanız eğer 18 karakterim var. Ve gayet de esnek böylelikle bu veri tipimiz. Evet. Ve size replicate fonksiyonu da nasıl kullanacağınızı bununla göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın. Select Replicate parantez açalım şöyle. Ne diyelim? Hey diyelim. Kapattım. Virgül 5 dedim. Ve bir de bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi ben bir defa hey yazdım. O arka arka 1, 2, 3, 4, 5 defa hey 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 diye sıraladı. Şimdi bunu varchar'la tanımlamış oldum. Değişkenim üzerinde kullanacağım. Şimdi buradakini değiştirelim. Biraz daha değişiklik yapalım şöyle. Seni kopyaladık. Batch'imizi de sonlandıralım. Altına tekrar yapıştıralım şöyle. İçerisindeki değeri tek karakterlik bir şeyle değiştirelim. Daha sonra bu data length'in içerisinde replicate'i kullanalım bakalım. Evet. String virgül kaç kere? 10.000 kere. Ve sanırım oldu. Bir çalıştıralım bakalım tekrardan ne olacak. Evet, bize geriye 10.000 döndürüyor. Şimdi yaptığımız işlem ne? Yaptığımız işlem şu arkadaşlar. Tek bir tane karakterim var değişkenin içerisinde. Ben bunu replicate ile 10.000 kere çoğalttım. Biraz önce replicate'in nasıl çalıştığını gördük ve replicate'den dönen sonucu da data length ile kontrol ettim. Hani ne kadarlık bir alan kaplıyor diye 10.000'i bana geriye döndürdü. Eğer replicate'den sonraki dönen değeri de görmek isterseniz aslında şöyle hemen onu da göstereyim size. Replicate at x, pardon, string diyelim. Şu şekilde. Neyi yanlış yaptık? Tabi sadece string yazmayacağız buna. Evet, ne kadar olduğunu da belirteceğiz. Evet, burada tam 10.000 tane x var. Tamam, şu anda belki göremiyor olabilirsiniz ama bana güvenebilirsiniz. 10.000 tane x var burada ve bu 10.000 tane x'in ne kadar değer yer kapladığını da hemen yanında data length'ten dönen değerle görmüş olduk. Bunu niye gösterdim? Bunu şunun için gösterdim arkadaşlar. Bunu varchar max'ta ben yapabiliyorum ama daha önce ben bunu ntext ya da text ile yapamıyordum ve bunlar bizim için sorun oluyordu. Gördüğünüz gibi artık çok rahat bir şekilde bu işlemleri yapabiliyoruz. Bunu da ispatlamış olduk. Bu bize SQL Server 2005 ile yeni gelen büyük veri tipi olan varchar max'ın ve nvarchar max'ın nimetlerinden birisi. Devam edelim.
Burada başka neyi görmüş olduk? Şunu da görmüş olduk. Text'te ve ntext'te SQL 2000 temeli olan arkadaşlarım bilirler. Verileri birbiriyle karşılaştıramazsınız. Bir verinin üzerine başka bir şey daha ekleyemezsiniz. Bizim biraz önce yaptığımız gibi x'in yanına 10.000 tane x ekledik. Ama text'te ve ntext'te böyle şeyler mümkün değildi. Bunlar da varchar ve nvarchar'la birlikte yeni gelen özellikler arkadaşlar. Ve text'te, ntext'te şöyle şeyler vardı. Mesela text 20 dahi deseniz 5 karakteri kullandığınızda geriye kalan 15 karakteri boşluk koyaraktan, space koyaraktan dolduruyordu. Ntext'te de aynı şekilde ama varchar ve nvarchar'da böyle şeyler söz konusu değil. Kaç karakter kullandıysanız o kadar yer kaplıyor. Tabi şunları da bilmekte fayda var. Zaten hatırlayacak olursanız varchar'da mesela saklayabileceğimiz veri adedi 2 milyon kadardı. Yaklaşık işte 2 gigabit kadardı. Nvarchar'da da 1 milyon kadar. Gene text ve ntext'te de aynı. İsterseniz biraz da var binary hakkında konuşalım. Şöyle var binary diyelim. Bu veri tipini dosyalarımızı saklamak için kullanırız diyebiliriz. Hatta dosyalarımızı yerine bu veri tipini resimler, MP3'ler, başka mesela bir Excel Word dosyası vesaire verilerimizi saklamak için kullanırız diyelim. Verilerimizi saklamak için kullanırız. Bilinmesinde fayda var. Var binary kullanmak demek dosyaları SQL Server'da saklamak demek değil arkadaşlar. Dosyalar yine dosya sisteminde saklanıyor. Tabii ki şu anki konumuz bu değil. Yalnız not olaraktan bilmenizi istediğim için bunu yazdım sadece. Biz konumuza devam edelim. Var binary ile ilgili bir örnek yapmak için ben buradan AdventureWorks Database ile çalışmaya başlayacağım. AdventureWorks'ü nasıl temin edebilirsiniz arkadaşlar? Aslında görsel eğitim serisinin daha önceki videolarında bundan bahsetmiştik ama daha önceki videoları izlemeyen arkadaşlar için gene kısaca bahsedelim.
Explorer'ımızı açtık. Arama motoruna direkt Adventure Works diyelim. Hatta SQL Server Adventure Works Downloads. Buradan direkt bakın SQL Server Samples.codeplex.com diye bir adres geliyor. Buraya tıklayarak Codeplex üzerindeki sayfanın açılmasını sağlayabilirsiniz. Ve buradan yine Downloads'ı tıklayıp arkadaşlar ilgili başlıktan en son sürümünü indirmeniz mümkün. Evet, kısa bilgiyi de verdikten sonra isterseniz kodlarımızı yazmaya devam edebiliriz. Öncelikle işe veri tabanı üzerindeki tüm sütunları ve veri tiplerini bulmayla başlayabiliriz. Bunun için bildiğiniz gibi select yıldız from sys nokta types diyelim. Bunu bir çalıştıralım şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi sonuçlarımız da hemen geldi. Burada arkadaşlar veri tabanındaki sütunlarda kullanılan bütün veri tiplerini görmekteyiz. Gördüğünüz gibi kullanıcı tanımlı olanları da var. Tabii ki şu anki konumuz kullanıcı tanımlı olanlar değil. Bunlara daha sonradan bakacağız. Başka neleri görebiliyoruz? Sistem type ID'lerini, user type ID'lerini, şema ID'lerini, birçok veriye buradan ulaşabiliriz. Biz var binary arıyoruz. Evet, var binary burada. Buradan var binary için System Type ID 165, User Type ID 165, bunu öğrendik. Hemen devam edelim. Pardon. Select yıldız from, bu sefer sys dot column diyeceğiz. Columns. Buna ne diyelim? C diyelim. Where C nokta system type ID eşitse kaça? 165'e. Evet. Hemen şöyle seçtik. Bunu da çalıştıralım ve aradığımızı bulduk. Buradan veri tabanımızdaki var binary kullanan her sütun için gördüğünüz gibi bir satır gelmiş oldu. Şöyle bir bakacak olursak epeyce de kullanılmış. Peki o zaman biz buradan ID'den yola çıkıp ismi bulalım isterseniz. Bunun için biraz da modifiye etmemiz gerekiyor sorgumuzu. Diyelim ki object, nerede object name yazıp devam edelim. Object alt çizgi name burada. Bunun içerisine parametre olaraktan c nokta object id diyelim. Object ID verelim.
Tekrardan bir çalıştıralım bakalım. Pardon, şurada virgülümüz olmalı. Evet. Bu da geldi. Şimdi gene devam edelim. Arayalım aşağıya doğru şöyle. Evet, bulduk. Product photo bakalım. Product photo'nun içerisinde ne varmış? Thumbnail photo ve large photo isimli iki tane var binary kullanan kolon varmış. Bizim burada karşımıza çıkan şey ne peki? Tablonun adı. Yani bunu da neyle sağladık? İşte şuradaki yazdığımız object name fonksiyonunu kullanaraktan. İçeriye ne gönderdik? C.object ID'yi gönderdik. Biz object ID'yi verdik ona. O da bize geriye neyi döndürdü? O object ID'nin hangi tabloda olduğunu getirdi bize. Bize ne lazım? Buradan large photo'yu kullanabiliriz aslında. Hemen gidelim. Object Explorer'dan Adventure Works içerisinden tablolarımızdan Production, Production, Product Photo neredesin? Evet, burada. Açalım. Kolonlara bakın. Evet, large photo burada. Thumbnail photo burada. Tiplerine bir bakalım isterseniz. Var binary max, pardon, var binary max gördüğünüz gibi. Şuradan hatta şöyle gösterebilirim size. Var binary max. Başka ne var? Thumbnail photo. Bu da var binary max tipinde. Tek tek buradan bunları arayıp bulmamak için yaptık aslında arkadaşlar. Şurada yazdığımız kodların hepsi şu iki tane şeyi bulabilmek içindi. Tabi bunları biz yazarken siz de birçok şey öğrenmiş oldunuz. İşte veri tabanında kullanılan bütün tiplerin nasıl gerilebileceğini, o tipin ID'sinin alınıp da o ID'ye ait bütün kullanılan kolonları, o kolonların hangi tabloda olduğunu nasıl bulacağınızı görmüş oldunuz siz de. Peki biz işimize devam edelim. Hadi o zaman yine tekrardan şuraya select yıldız from dedik. Biraz önceki bulduğumuz production photo nerede? Şöyle. Evet. Şu kodumuzu da bir çalıştıralım. Bakalım içerisinde neler varmış. Product photo ID güzel. Thumbnail photo var binary olan alanımız. Thumbnail photo'nun adı varmış. Başka large photo var. O da güzel. Large photo'nun adı var.
Başka işte değiştirildi tarihi falan yazmış. Peki bizim ihtiyacımızı karşılayacak her şey burada var. Dosyanın adı da var. Dosya adıyla birlikte var binary tipinden yazılmış değeri de var. Peki bakalım biz bunlarla neler yapabileceğiz. İleriki bölümlerde şunu da göreceğiz. Buraya bir var binary değere C# ile nasıl yazabileceğimizi, buradan değeri nasıl çıkartabileceğimizi göreceğiz falan ama tabii ki şu an için buna bakamayız. Ben buraya bir tane daha kolon koymak istiyorum. Bu sütunda yazmak için şuraya hemen küçük bir değişiklik yapalım. Hatta yıldız baş tarafta olsun. Şöyle sona ekleyelim biz. C'nin içerisine diyelim. My Files klasörün içerisine bana neyi yazsın buraya? Artı large photo file name. Buna da başlık olarak ne yazalım? File path olsun bu da. Bizim başlığımız. Evet, tekrardan çalıştıralım. Bakalım file path'imiz geldi mi? Evet, file path geldi. File path de bizim burada yaptığımız işlem de gayet basit aslında. Birçoğunuz da bunu biliyorsunuz. Biz string concat işlemi yaptık. String birleştirme. C2 nokta slash myfile slash dedik ve sonuna large photo'nun file name'ini ekledik. Buna da başlık olarak file path dedik. Gördüğünüz gibi başlığımız file path, altında da bütün large photo file name'leri bizim istediğimiz değerle birleştirip buraya yazdı. Bunun için yazdığımızı biraz sonra göreceksiniz arkadaşlar. Çok işimize yarayacak aslında. Benim burada yapmak istediğim şu. C'nin altında myFiles diye bir klasörün içerisine bu dosyaları çıkartacağım. Asıl derdim bu benim. Şuradan hemen C'nin altına gidelim. Bir tane klasör oluşturalım. Bunun adını da myFiles koyalım. Gördüğünüz gibi içerisi boş bir klasör. Bunların içerisine nasıl çıkartacağım? Bakın biraz önce şu yaptığım işlem dosyaların çıkacağı yeri göstermek için aslında. File path, bakın dosya yolu dedik biz buna. Bunu neyle yapacağız? Tabii ki integration'ı kullanacağız. Integration servisi kullanacağız. O zaman hemen gidelim. Şuradan SQL Server 2008 R2'nin içerisinden Integration Service'ten bunları çıkartabilmek için SQL Server Business Intelligence Development Studio'yu açıyoruz. İlk kez açtığım için birazcık yoracak. Evet, Visual Studio 2008 arayüzü geliyor. Aslında yazılım işiyle uğraşan birçok arkadaşım da buna aşinadır. Biz hemen buradan File New Project diyoruz. Yeni bir proje oluşturacağız. Integration Service projesi oluşturacağız arkadaşlar. İsminin ne olacağı çok önemli değil. Tek istediğimiz hızlı bir şekilde veri tabanındaki dosyalarımızı klasörümüzün içerisine çıkarabilmek. O resimleri klasörün içerisine doldurabilmek. Hemen OK dedik. Projemiz başladı. Control Flow'un altına Toolbox'ımızı da açalım. İlk kez açıldığı için biraz bekletiyor. Evet, Data Flow Task ilk kullanacağımız kontrolümüz. Hemen sürükleyip bıraktık. Data Flow Task'a iki kere tıkladık. Evet, gördüğünüz gibi Data Flow Task'ta ne yapıyoruz? Dosyaları import ya da export etmemizi yarayan bir kontrol arkadaşlar. İçerisinde yeni flow'lar oluşturulabiliyor. Biz de zaten şu anda bakın Control Flow'un içerisinde Data Flow'un içine girdik. Yani biz sürükleyip bıraktığımız yer Control Flow aslında. Onun içerisindeki Data Flow'un içerisindeyiz. Yine buraya da bir şeyleri sürükleyip bırakabiliyoruz. Neyi sürükleyip bırakacağız? Bu sefer OLEDB Source'u sürükleyip bırakacağız. OLEDB Source'de bağlanmamıza yarayacak. İki kere tıklıyorum gene. Nereye bağlanacağımızı belirtmek üzere New dedik. Tekrar New'e bastım. Bildiğiniz gibi benim default olaraktan kurulu SQL Server'ım. Onun için local diyerekten bağlanabileceğim. Şuradan açıp Adventure Works'ü de seçtikten sonra OK diyorum. Böylelikle bağlantı içine gerekiyorsa o benim yerime her şeyi hazırlıyor. Data Access modu da arkadaşlar SQL Command olaraktan seçelim. SQL Command diye seçtikten sonra da biraz önceki şurada oluşturmuş olduğumuz sorgumuzu kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Bu sorgu burada çalıştığı zaman şurada almış olduğumuz results'ı aynen Integration Service'de de almış olacağız. Peki bu kadar mı? Sadece bundan ibaret mi? Değil tabii ki. Devam edeceğiz. Buradan Data Flow Transformations'ın altından Export Column'u sürükleyip bırakıyorum bu sefer. Export Column ne yapıyor? Üzerine geldiğiniz zaman zaten yazıyor. Şöyle işaretleyelim yine. Export columns values from rows in dataset to files. Dataset'in içerisindeki satırlardan dosya olaraktan çıkartıyor diyor. Pardon. Yapacağımız işlem buradan bağlantıyı sağlamak.
Bağlantıdan sonra ilk kez tıklıyorum ve extract column, hangi kolon çıkartacaksın diyor. Sadece var binary olan alanları getirdiğine de dikkat edin arkadaşlar. Bütün kolonları getirmiyor. Buradan large photo'yu seçtik. File path column. File path yani çıkarılacak yol neresi bu kolon için? Yol hangi kolonda yazıyor? Biraz önce hani file path oluşturmuştuk. Çok işimize yarayacak demiştim. İşte o burada işe yarıyor. File path burada gösteriliyor. Böylelikle extract column içerisinde gösterdiğim değeri getirecek. Nereye çıkartacak? File path'te belirttiğim yoldaki klasöre, yani C'nin altındaki MyFiles klasörünün içerisine ve yine orada yazan dosya adıyla çıkartacak. OK dedik. Aslında her şey bu kadar basit. Bunu başka bir şekilde yapmaya kalksaydık eminim çok fazla vakit harcayacaktık. Integration Service kullanaraktan böyle basit bir yoldan yapabildik. Bunu Start Debugging tuşuna basarak başlatabiliriz. Ya da build alt, pardon, debug altından Start Debugging diyebiliriz. Ya da şurada da gördüğünüz gibi F5'e basaraktan çalıştırabiliriz arkadaşlar. Şimdi F5'e basıyorum. O çalışmaya başladı. Ben de klasörümü açıyorum ve klasörümün içerisinin birdenbire bir sürü dosyayla dolduğunu göreceksiniz. Bütün ürün fotoğrafları da tek tek geldi. Şöyle tekrardan dönüp bakacak olursak mesela neymiş? No image available large GIF. Bakalım burada mı? N harfiyle geldik. Evet, no image available large. Uzantısı da GIF. Onu da şurada gösterebilirim size. Gayet basit bir yol olduğunu da görmüş olduk böylelikle. Var binary'yi de anlattığımıza göre bugünkü görsel eğitimimiz de burada sonuçlanacak arkadaşlar. Bugün de buraya kadar bunu durdurabiliriz artık. Bu arada bu görsel eğitim içerisinde Integration Service'ın nasıl kullanılacağına dair kısa bir bilgi almış olduk ama tabii ki bu tamamıyla öğrendiğimiz anlamına gelmiyor. Ama en azından sizin için bir başlangıç. Yine daha detaylı bilgiler için biz Integration Service hakkında da bir görsel eğitimimiz illaki olacak. Ve olduğu zaman siz de bu görsel eğitimleri izleyerek daha detaylı bilgi sahibi de olabileceksiniz. Ama şimdilik slaytımıza dönüp maalesef ki yine bir yazılım hocası görsel eğitimi daha sonlandırmak zorundayız. Evet, bir yazılım hocası görsel eğitimin daha sonuna geldik. Bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz olursa forum sayfalarımızdan bizlere yöneltebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir yazılım hocası görsel eğitimde daha görüşmek üzere. Şimdilik hepinize hoşça kalın.